Biz buralarda üzüm yetiştiremez miyiz? Üzüm mü?
Üzüm mü? Ne üzümü be? Sen ne diyorsun?
Hoca. Senin gibi kocamışın bağ neyine ki?
Köyün üstündeki tepeyi niye kullanmıyorsunuz?
O tepeye inekler bile gitmek istemiyor.
Gördün mü kaya işte.
Hadi bakalım. Toprak işi bitti. Bu akşam verdiğin sözü yerine getireceksin.
Yusuf!
Buyur baba.
Ne ulan uyudunuz mu?
Yo uyumadık baba. Ekmeğimizi yedikten sonra bir rehavet çöktü üstümüze. Biraz uzandıydık.
Eşek eti yaşlı karıları genç kız yapıyormuş.
Köyde herkese üzüm olmayacak.
Ölmeden şu üzümleri bir görebilseydim. Ulan Yusuf! Koca hayvan! Ne oluyor öyle?
Va! Va! Al işte ba!
Almayın! Bırak lan üzümleri! Bırak! Lan tepsi getirsene tepsi! Şş lan! Gürültü etmen! Hükümet Bey uyuyacak. Lan in aşağı lan! Sıkıyor sen lan! Ah!
Kim attı lan taşı? Sizden bir şey istesem yapar mısınız?
Hayır. Bu hükümet çimene benziyor. Devlet yani şimdi bize komşu mu oluyor hükümet bey?
Başka türlü yapamam.
Lan hoca! Bunlar hep seni bok yemen lan!
Umudumuz bitmedi ki. Umudumuz oldukça ben mücadeleye devam edeceğim.
Kaplumbağaların da sırtı yere gelmemeli, insanların da.